Kaya yenge kurban Allah'ını seviyorsan biliyorsan söyle, sen yaptın.
Yenge bak kurban. Karım nerede ulan? Nerede oğlum lan? Karım nerede ulan lan?
Kaya dur!
Onlar sizin yaptığınız hiçbir şeyi hak etmediler.
Ben Zerrin'i kaybediyorum.
Uzak Şehir dizisinin gelecek bölümlerine dair hızlı bir özet yapalım. Görünen o ki dizi artık çok daha karanlık, çok daha tehlikeli bir yola giriyor. Yani karakterler için geri dönüşü olmayan hesaplaşmalar kapıda diyebiliriz. İlk olarak karakterlerin kaderi resmen yeniden çiziliyor. Mesela İpek. Yaptığı hataların bedelini ağır ödeyecek ve diziden ayrılan ilk önemli isimlerden biri olacak. Ama tabii her şey bu kadar karanlık değil. Kaya ve Zerrin çifti onca zorluğa rağmen bebeklerine kavuşup sonunda muradına erecek. Kazadan kurtulan Demir içinse asıl tehlike şimdi başlıyor. Bu olay onunla Cihan arasında çok daha büyük bir savaşın fitilini ateşleyecek. İkincisi, Boran ve Cihan arasındaki o gizli savaş var ya, işte o artık kanlı bir açık hesaplaşmaya dönüyor. Peki kıvılcımı ne mi çakıyor? Boran'ın Alya'nın hamile olduğunu öğrenmesi. Bu haberle birlikte Boran'ın öfkesi resmen patlıyor ve bu savaş artık herkesi yutacak tehlikeli bir girdaba dönüşüyor. Bu süreçte ihanetler, sarsıcı vedalar havada uçuşacak. Ve son olarak Boran'ın o karanlık geçmişi yakasını bir türlü bırakmıyor. Hani şu üstü yıllardır kapalı olan Süleyman Baybars olayı, işte onun ardındaki sırlar bir bir ortaya dökülüyor. Daha da beteri, geçmişten intikam için gelen yeni düşmanlar ortaya çıkacak ve dizideki tüm güç dengelerini alt üst edecekler. Kısacası, Uzak Şehirde taşlar yerinden öyle bir oynuyor ki, bu fırtınadan sonra hiçbir karakter eskisi gibi kalamayacak.